Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte LİSELİ ATABEY ile DÜĞMELENDİN oyunu oynayacağız.
Merhaba arkadaşlar. Merhabalar kankilerim. Şimdi size bu oyunu biraz anlatayım. Bunu daha öncesinde oynamıştık ve yanlış hatırlamıyorsam ben kazanmıştım. Bizim bu şekilde 3 tane ikimizin de piyonları var. Biz bu piyonları şu şekilde köşeleri koyacağız ilk başta ve daha sonra üçlemeye çalışacağız. Bu şekilde çapraz olabiliyor, düz olabiliyor ve dik olabiliyor. Şimdi hemen başlayalım. Evet, hemen ilk turumuzla başlıyoruz. Taş, kağıt, makas yaparak ilk kim piyonunu koyacak bunu belirleyeceğiz. Şimdi taş, kağıt, makas. Ben makas yaptım. Sözlükte ne yaptım?
Kağıt yaptım.
Kağıt yaptı ben kestiğim için. Ben başlıyorum. Şimdi ben ilk piyonumu ortaya koymayı tercih ediyorum.
Ben de bu tarafa koyayım.
Bakalım kim yenecek. Ay, alamadım. Koydum.
Şöyle.
Ay. Koyduk. Evet. Sen yendiğin için, hayır ben yendiğim için ben başlıyorum.
Hayır, sen yendin.
Koydum. <laughs>
Evet, ben kazandım.
Aa, sözlük kazandı ilk turumuzu. Şimdi ikinci tura geçelim. Az önceki dikkatsizliğimden ötürü sözlük beni yendi. Ama bu turda onu yenmeye çalışacağım. Şimdi ilk ben başladığım için şimdi sözlükte sıra. O koymaya başlıyor.
Evet, kenara koyuyorum ben.
Ben yine ortadan devam ediyorum.
Çaprazlama.
Evet. Ben buraya koydum tekrardan.
Evet, bu tarafa koyalım.
Ve bunu da <laughs> böyle koyacağım.
Ben bu tarafa doğru.
<laughs> Sözlük benden de dikkatsizmiş. Bu şekilde kankiler ben kazandım bu turu.
Aa.
Şimdi son elimize geçiyoruz. Hadi bakalım.
Evet, bu tur kimin kazanacağını belirleyecek bir tur olacak. Hadi bakalım.
Şimdi ilkini ben koymuştum. İkincisini sen. Şimdi tekrardan bende sıra. Ben bu sefer ortaya koymayacağım. Şöyle aşağılardan başlıyorum.
Ben de o zaman ortayı değerlendireyim.
Tamamdır. Ben şimdi bir üst kademeye çıktım.
Ben yan tarafa koyacağım. Çok uzaklaşmayalım.
İniş benim istediğim yere koymaz.
Evet, şu an <laughs> nereye koyacağımı belirliyorum.
Kritik bir tur.
Yani evet.
Önemli bir tur.
Buraya koyayım.
Tamamdır. Ve istediğim yere koymadı. Tahmin ettiğim yere değil. Şimdi ben bunu buraya çekersem direkt sözlük zaten beni kazanacak. Ben bu yüzden bunu buraya çekmek istiyorum. Bakalım.
Evet, ne planladı acaba? Çok merak ediyorum.
Hiçbir şey. Planım hiçbir şekilde hiçbir oyunda yok.
Plansız ilerliyoruz.
Evet. Önüme ne gelirse, o anki ruh halim ne olursa onu koymayı tercihler ediyorum.
Ben de tabii ki de. O zaman
Aa,
bu videonun da ben
doğru. Çaprazda olabiliyordu. Bunu unuttum. Evet, sözlük. Yıllar sonra ilk defa kazanıyorsunuz. Neler hissediyorsunuz?
çok mutluyum seni <laughs> rakip, evet, yendiğim için.
Yani
Bir dahaki turlarda da kazanmak dileğiyle.
bu şekilde. <laughs> İnşallah ben kazanırım diğerlerinde. Arkadaşlar kendinize çok iyi bakın. YouTube kanalına abone olmayı unutmayın. Instagram'dan da güzel aktif oluyoruz. Bu şekilde ilerliyoruz. Kendinize çok iyi bakın. Hepinize kucak dolusu sevgiler. Görüşürüz.
Görüşmek üzere.